Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 2021 yılında yaptığı uygulama imar planı revizyonu Osmangazi ilçesindeki 5 mahallenin imar işlemlerinin durmasına yol açtı. Kamuran Costamagna isimli yurttaşın imar değişikliğine yaptığı itiraz sonucu Bursa 2. İdare Mahkemesi söz konusu plan değişikliğini iptal etti. Değişikliğin iptaliyle birlikte Hürriyet, Adalet, İstiklal, Soğukkuyu ve Karaman mahallelerinin uygulama imar planları sıkıntıya girdi, ruhsat ve imar uygulamaları tamamen durdu. Karar, bölgede yeni inşaata başlamak isteyen yüzlerce yurttaşımızı da sıkıntıya soktu. Onlarla birlikte yüklenici firmalar, yapı denetim şirketlerinin de zorda kaldığı konuşuluyor. Mahkemenin hukuka aykırı bulduğu plan değişikliğinin düzeltilmesi isteniyor. Bunun için de acilen Büyükşehir Belediye Meclis kararıyla mahkemenin iptal gerekçelerinin ortadan kaldırılması gerekiyor. 2021 yılında, planlama bölgesindeki bir parselde yeşil alan iptaline ilişkin plan tadilatının bölgedeki semtlerin tümünü etkilediği anlaşılıyor. Mahkemenin gerekçelerinin ortadan kaldırılması, eski plana geri dönüş, askı ve itiraz süreçlerinin ise bir yılı geçeceği de dillendiriliyor. Bu durumda adı geçen 5 semtte yeni inşaata başlamak isteyenlerin başvuracakları Osmangazi Belediyesi neden şimdilik ruhsat almaları mümkün görünmüyor. Belediye meclislerinin gündemlerini en çok plan değişiklikleri oluşturuyor. Bu kararda olduğu gibi, planlı alanlar imar yönetmeliği ne aykırı değişiklikler de yargıya takılıyor. Onları tekrar düzeltmek ise uzun zaman alıyor. Olan da bu arada yeni inşaat başlamak isteyen vatandaşlara oluyor. Buna benzer yargı kararları nedeniyle kentimizde mağdur olmuş çok sayıda semt var, şuyulama uygulamlarının iptaliyle de aynı sıkıntılar yaşanıyor. Plan birkaç semti kapsadığı için, yargı kararlarıyla iptal olduğunda imar işlemleri de mecburen durduruluyor. Zaman zaman akademik odalarda belediye meclislerinde yapılan parsel bazlı, kişiye özel plan değişikliklerini yargıya taşıyıp, iptal ettirebiliyor. Hürriyet, Karaman, Soğukkuyu, Adalet ve İstiklal mahallelerinde oturan yurttaşlarımızın şimdilik, planın yenilenmesini beklemekten başka seçenekleri de görünmüyor. Umarız, mahkemenin iptal gerekçeleri en kısa zamanda ortadan kaldırılarak bu 5 mahallemizdeki imar uygulamaları yeniden başlar. Bu çağda bu sorun olmamalı. Önceki gün Mustafa Kemal Paşa'nın kırsalındaki delik deşik köy grup yollarının içler acısı haline ortaya seren yazımız üzerine bu ilçeden başka sorunlara dönük elektronik iletiler de aldık. Mustafa Kemal Paşa ilçemize bağlı Çördük Mahallesi'nden yazan Köy Dernek Başkanı İbrahim Doğan, kendi mahalleleri ile birlikte Aralık, Demirelli Üçbeyli'de de internet ve GSM şebekelerinin çekmediğini iletmiş.
Başkan Doğan, sorunu mahallelerini ziyaret eden AK Parti Bursa Milletvekilleri Mustafa Esçinf Mustafa Yavuz'a ilettiklerini ama 5 yıldır bir netice alamadıklarını da eklemiş. Eminiz, onlar da ilgili kurumlara aktarmıştır ama bu sorun ne yazık ki, Bursa'nın kırsalındaki çoğu mahallede yaşanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, global olarak tanımlanan, çekmeyen bölgeler için GSM şirketlerine kestiği cezalarla kendisinin inşa ettireceği yansıtıcıları da bir türlü yapmıyor. Yönetimi Varlık Fonu'na geçen Türk Telekom'is başlı başına bir devlet. Ona kimse müdahale edemiyor. Türkiye'nin katma değer sağlayan dördüncü büyük şehri Bursa'nın kırsalındaki çoğu mahallesinde halen ne internet ne de telefon şebekesi bulunuyor. Oysa, bu teknoloji çağında o sorunlar konuşulmamalı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu na köşemiz aracılığıyla biz de iletmiş olalım. Belki bu yazımız, bakanlık haberlerini takip eden, tarayan şirket aracılığıyla önüne düşer. Yol, otoban, tren, gemi, uçak ve benzeri gibi ulaşım ağlarımız kadar, bilişim sistemlerimizi de Türkiye'nin en ücra mezrasına yayamadıktan sonra, iktidarın çağ atlama iddiaları bize göre havada kalan sözlerdir. BUSKİ aylardır bekliyordu. Yağmur herkese iyi gelecek. Meteorolojinin uyarıları boşa değil. Günler öncesinden, yeni haftanın sağanak yağış, soğuk hava ve hatta Nisan ayında nadir görebileceğimiz türden kar yağışıyla başlayacağı duyuruldu. Nitekim, Uludağ zirvesi dün yeniden beyaza büründü. Nisan yağmurlarıyla da dün gün boyu toprak özlemle beklediği suya kavuştu. BUSKİ Genel Müdürlüğü ise %40 ortalamadaki baraj seviyesini artıracak yağışı aylardır bekliyordu. Yağışın etkisini hafta boyu göreceğiz. Hasılı, sağanak yağış hepimize iyi gelecek. Barajlarımızın su seviyesi yükselecek, toprak suya doyacak. Sel su basan semtlerimizdeki hemşehrilerimize de geçmiş olsun diyoruz.